Ben Ahmet Burak. Bugün Tuna ve Şeyma ile ışınlanma hareketleri yapacağız. Şimdi videoya başlayabiliriz.
Merhaba arkadaşlar, ben Tunan. Şimdi kuzenim Şeyma ve arkadaşım Ahmet Burak ile ışınlanma hareketleri yapacağız. Evet, başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Şeyma Karasoy. Bugün kuzenim Tuna ve arkadaşım Burak'la ışınlanma hareketleri yapacağız.
Evet, başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Önce kapıdan girmeye yapacağız.
Evet.
Gelin. Herkes yerine gelsin. Başlayalım. Burak, ben su içmeye gidiyorum. Çok susadım da.
Tamam. Bana da getir. Kesin getirmeyecek arkadaşlar. Bana getirmeyecek bence.
Oruç tutmayan namussuz.
Sen de tutmuyorsun sen.
Evet.
Tabii ki ben tutuyorum.
Yalancı.
Tabii ki de tutuyorum.
Bu arkadaşımız gözümüzün önünde çomak çekiyor pislik.
Sular bitmiş de. Burak, sular bitmiş de. Yani çeşme suyu kesilmiş de.
Sular biter mi hiç Tuna?
Az su içtim ben de. Bir bardak kalmış.
Oğlum kapıyı niye kapattın ya?
Mal.
Dışarıda kaldık.
Dışarıda kalmış. Ama özel güçlerimiz var.
Neyse hadi. Işınlan. Bak ben seni ittiğimde uç, tamam mı? Bir, iki, üç.
İyi ki özel güçlerimiz var Burak.
Aynen.
Evet, sıradaki Burak, sen duvarın içinden geçecek. Geçebilecek mi bakalım. Evet.
Geçemeyecek. Herkese merhaba arkadaşlar. Her zamanki gibi. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz duvarın içinden geçeceğim. Şimdi geçebilirim. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Duvarın içinden geçtik. Şimdi ne yapalım Tuna?
Şimdi kıyafetler değişeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Ahmet Bey.
Gel Şeyma gitsen iyi olur.
Yok, gerek yok.
Şeyma biraz git.
Gerek yok. Tamam o zaman.
Şöyle biraz yan durun. Tam ekran alayım.
Şeyma buraya bakma o zaman. Arkadaşlar.
Yan, böyle biraz yan durun. Yan durun böyle. Ha.
Olmuyor.
Biraz uzaklaşın. Tamam.
Burak, hava çok sıcak. Üstümüzü değişelim.
Değişelim.
Tamam.
Diyorum.
Ne oldu?
Ne oldu Tuna, üstümüz değişmiş. Oğlum duvarın içinden geçiyorduk da böyle ışınlanamıyorduk ki.
Evet.
Vay canına. Arkadaşlar bu ışınlanma ilk defa oldu. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar. Ne yapsak?
Ha, buldum. Gel Şeyma. Seni şuraya alalım. Heh.
Şeyma şimdi üç deyince ikimiz okus pokus diyeceğiz. Sen oraya ışınlanacaksın.
Bir.
Biliyorsun değil mi? Tuna öğrettin mi ışınlanmayı?
Evet.
Biliyorum.
Bir, iki, üç.
üç. Hokus.
Oo, işe yaradı.
Şeyma ne yaptın? Öğrettin mi Tuna sen?
Olamaz.
Tabii öğretmez olur muyum?
Hayır, olamaz.
Şey, arkadaşlar e, bu da yeni bir teknik. E, şey oradayken e, oradayken ağacın ağacın yanına ışınlanma hareketi.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bizden bu kadar.
Videomuz
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve hoşça kalın.
like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz.